Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'de tek kural var, o da güçlü bir kadro. Bu sene hedef kesin olarak şampiyonluk. Bu nedenle transfer sezonunda yoluna emin adımlarla ilerleyen Fenerbahçe'de gündeme gelen isimlerden biri de PSG'de gözden çıkarılan Nordi Mukiele olmuştu. Fenerbahçe'yi istemedi. L'Equipe'in haberine göre Mukiele, yakın zamanda Suudi Arabistan ve Türkiye'den, aralarında Fenerbahçe'nin de bulunduğu teklifleri reddetti. Aklında net olan bir şey var, Avrupa'da kalmak ve iddialı bir spor projesinin peşinden gitmek istiyor. Sözleşmesi bulunuyor. Geçtiğimiz yaz Bayer Leverkusen, oyuncuya ilgi gösterdi ve sonunda kiralık olarak transfer etti, ancak bu kış alıcı transferden vazgeçti. 27 yaşındaki Mukiele'nin Haziran 2027'ye kadar PSG ile sözleşmesi bulunuyor.